Murat'la evlenmeni istiyorum.
Bu düşmanlık benden babamı aldı. Sevdamı aldı.
Ağam sakın gönderme bunları. Bunlar kaçıyorlar. Bırakma bir yere. Bunlar yalancı. Bunlar kardeş falan değiller ya. Nişanlılar bunlar.
Ben seni affetmek için elimden geleni yaptım. Senin masum biri olabileceğine inandım. Senin değişebileceğine inandım. Ama görüyorum ki sen dün nasıl bizim hayatlarımızda oynuyorsan bugün de aynısını yapıyorsun.
Nüfusta ana adı Aysel diye geçiyor. Lakin öyle değil. Alttaki evrakta annesinin gerçek kimliği var.
Sen Elvan'ın oğlusun.
Aradığım kardeşimsin sen benim.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.